Arkadaşlar hoş geldiniz. Clash Royale'de yeni bölümde beraberiz. Rakip çok hızlı başladı ya. Rakip bayağı saldırıyor ama şu an iksir geride. Bu arada destemi şok birliği aldım. Şu anda atmayacağım. Tamam, şuradan devam edelim saldırmaya avcıyla. O darta bir tane vurabilse tamam. Güzel. Şok birliği onlara vursa. Tamam. Ama rakip çok üstümüze saldırdı. Baksanıza bir anda saldırdı ilk başta. Maç başlar başlamaz. Dikkatli gidiyorum. Valkür'üm var. Bir işe yaramaz. Güzel. Bir tane daha vur. Güzelsin Mini Pekka. Onu da al, onu da al. Helal. Mini Pekka bayağı iyi yaptı oraları. Vur bomba kulesi. Güzel. Tamam. Oo. Valkür. Engeller. Evet, şok birliği. Güzel. Şu an durumumuz iyi. Şöyle bir çarpma. Avcının önünde şok birliği. Aa, avcı ölmüş. Sanki var gibiydi. Valkür. Güzel, alamıyor. İstediğini atsın, istediğini atsın, alamadı. Ve maçı kazandık. Birinci maçı kazandık. Sinirlendi rakip. İkinci maça geçtik. Rakibimiz Stefan geldi. Biz de zaten şu an yaklaşık olarak 3300 kupayız. Gel bakalım.
Ve güzel. Avcı çok kötü vurdu. Neyse sıkıntı yok. Şok birliği hallediyor prens. Gerçekten çok iyi oldu. Bir mini Pekka gitmeseydi sadece, o da bir şey olmaz. Şurayı halledelim. Oraya bir şey atarsak iksir kaybederiz ama zaten oradan saldıracağımız için şöyle saldıralım. Şarjlanacak şimdi ya. Onu iskelet ordusuyla engelleyebiliriz. Avcı mı? O zaman gel şuraya. Güzel. İksir kaybetti. Şu an biz kârdayız. Onun da 2-3 iksiri var şu an. Bu yüzden bakalım ne yapacak. O cadı gönderecek kadar iksir varmış demek. Mini Pekka veya iyi tuttu orayı. Hayır. Neyse sıkıntı değil. Onu engeller kule. Evet aldık. Gel avcı. Biz de avcı da atalım. Oo, tekliyor muydu o birbirini ya? Tek attı avcımıza. Okları olabilir. Şöyle yapacağız. Hallettik orayı. Şok birliği. Valkür'ü alın. Ya şu yarasaları neyle engel? Şununla engelleyebiliriz. Mini Pekka. Evet, şu an uzatmaya girdik. Bakalım kim kazanacak. Hadi avcı güzel.
Şu an saldıralım. Rakip bir şey atmıyor ha. Atmaya başladı. Valkür'ü engellesin en azından. Ya onu atma işte, tamam. Şöyle bir çarpma. Şok birliği. Ay, şok birliği neden attım ki? Neyse, Valkür. Tam telafi ettik. Ve mini pekka. Peki. Cadıya cadıyla karşılık verelim. Bomba kulesi. Şöyle şuradan bir tane avcı. Mini Pekka. Valkür. Cadı. Tamam, güzel. Hadi. Tüm hata buradan yapıyoruz ve kazandık. 21 saniye kaldı. Zaten kazanacaktık. Büyük ihtimal. Rakibin kulesinin canı azdı. Ve buradan 30 kupayı aldık. Şimdi şuradan bir şey yapalım. Bir oyun bitsin de bir. Şimdi destemizde bir ağacın evrimi var. Zaten o da ücretsiz de dükkanda. Aa, bir dakika, şuraya bir şey, iskelet ordusu mu? 3 level yaptık. Güzel. Bayağı iyi oldu. 6000 altın. Gerçi artık yani altına gerek yok mu acaba? Yani 188.000 altınımız var. Onun yerine işte geliştirme gelse daha iyi değil mi diye düşünüyorum. Neyse. Şu an bakın destemize. Bence fena değil. O zaman devam edelim diğer maça. Hızlıca geçelim normal maçtan. Evet, rakibimiz Mary geldi. Başladık. Şimdi rakibimiz cadıyla başladı. Şöyle bir çarpma atmakta fayda vardır. Avcı. O saldırsın, ben savunayım. Benim kulem de vursun arada. Bak şimdi. Böyle savunduk. Mesela yani şu an iksir kârdayız. Rakip ne atacak acaba? Bekleyelim. Valkür'e Valkür. Şu an hiç iksir yok. O iksirini de harcıyor demek ki. Peki. Bir tane cadı. İskelet ordusuna bakın. <laughs> Şu an ordu oldu.
Güzel. Vursun bakalım. Vurabildiği kadar. O iskeletlerde mini Pekka'yı rahat bırakmıyor. Mini Pekka arkası avcı. Rakibin kulesinin canı biraz az, oradan baskı yapma düşünceleri olabilir. Şimdi bunu ellemeyeceğim. Ya şöyle elleyeyim. Biraz fazla iksir harcadım gibi hissediyorum. Oo. Pekka attı. Şimdi o Pekka'yı halledeceğiz. Şu cadı bir dursun da. Bizim iskeletlerimizi engelliyor. Kule engelle. Hayır ya. Ya yürüyün gidin bir ya. 802 canı kaldı kulenin. Şok birliği. Valkür. Her şeyi atsın. Hepsini hepsini. Bekliyoruz. Oo. İlginç bir tercih. Hayır. Yenildik. Şimdi diğer maçımıza geçtik. İki maç, ay pardon, iki galibiyet bir yenilgi. Gel mini Pekka. Şu. Bu arada iskelet ordusu bu ikisini var ya efsane engelliyor. Onu attığında ne oldu? Al. Şimdi şurayı da engelleyemiyor. Vur bir tane daha, güzel. 826 canı kaldı.
Cadıyla gidelim. Mini Pekka. Hadi engelle onu. Güzel. Bu arada oynadığım kişilerden bu maçta yani bu videoda bayağı yani çoğu kişi şey kullanıyor. Prens. Prens kullanmak iyi midir kötü müdür acaba bilemedim ki şimdi yani. Prens engelleyen bir sürü şey var. Mesela iskelet ordusu, mini Pekka. Bilmiyorum artık. Zaten de pahalı biraz yani 5 enerji istiyor. Güzel. Hadi tut bakalım tutabiliyorsan. Tutamıyor. Kazanacağız. Hoş geldin. Ulan. Şu an neler oluyor tam görmüyorum. Aha güzel. Bir tane vursa gidecek de. Mini Pekka'nın bir tane vurması lazım. Sadece bir tane. Bir bakayım. Dondurma mı atacaksın? Ne yapacaksın artık? Orada çarpma atmam sanki biraz gereksizdi prense. Şu an onu konuşamayacağız. Şu an savunmak lazım. Savunuyoruz. Orayı elleyeceğiz. Hayır. Hadi. Yeter artık ya. Yenildin işte, kabul et ya. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. 4 maçtan yine 3'ünü kazandık, birini yenildik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.